Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Son videomuzda Team of the Season etkinliğinin ana detaylarından bahsetmiştik, etkinliklerde neler yapabiliriz diye ve etkinliğin hesap kısmını bir sonraki videoya bırakacağımı söylemiştim arkadaşlar. Şimdi o video geliyor. Son videoda da bahsetmiştim size. Bu etkinlikte çok fazla değişkenlik var arkadaşlar. Şu an etkinlikteki oynadığımız maçlardaki performansımız, mevcut ligimiz, puanları nasıl harcadığımız, bunların hepsi alacağımız oyuncular konusunda belirleyici olacak arkadaşlar. Özellikle en çok belirleyici olacak kısımlardan size bahsedeyim puan hesaplamasında. Şimdi arkadaşlar, etkinlik boyunca kazanacağımız puanlara etki eden birkaç tane unsur var. Bunlardan biri arkadaşlar bu. Şu an FIFA şampiyondaysak 350 puan alıyoruz arkadaşlar ve ekstra yedek fişi alıyoruz. Daha düşük liglerdeysek burada her ligin puanı burada gözüküyor arkadaşlar. Bu bizim etkinlikteki toplam puanımızı etkileyecek bir tane unsur. Diğer unsur arkadaşlar buradaki 3 tane günlük maçımız. Eğer buradaki günlük maçları orta sıradan ya da en sağdan ya da en soldan yaparsak buradan alacağımız puanlar değişiyor arkadaşlar. En solu zaten ben iptal ediyorum. Yani en sol sizin için bir seçenek olmasın arkadaşlar. 5 büyük ligin her birinden farklı oyuncular bulundurarak takımınızda arkadaşlar bu ortadaki etkinliği çok rahat oynayabilirsiniz. Tabi bu karşı atak maçını kazanıp kazanmayacağımıza göre de burada alacağımız puanlar değişecek arkadaşlar. Bu da bir tane bizim için değişken olacak. 6 tane topluluk TOTS oyuncusu ya da o ligin, atıyorum bir sonraki lig Premier Lig olacak arkadaşlar. Premier Lig'in 6 tane oyuncusunu hemen erkenden alıp buradaki en sağdaki maçları yapar ve hepsini kazanırsanız çok daha fazla puan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama zor hem de masraflı bir yöntem. Tabi etkinlik boyunca kazanacağımız puan da buradaki performansımıza göre değişecek arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar topluluk ödülleri kısmı geliyor. Bu topluluk ödülleri kısmındaki 28.000 puanı her halükarda harcıyoruz arkadaşlar. Buradaki 2000 TOTS bileti bizim için garanti. Çok kötü oynasak da etkinlikleri düzenli oynadıktan sonra 28.000 puanı geçebiliyoruz. Yani burada harcadığımız puan 28.000'i geçmeli arkadaşlar. O da zaten buradaki 94'lük oyuncuları alsak bile 28.000 puanı geçmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar benim size tavsiyem ve kendi yapacağım şey, puanları sadece şu 94'lük oyuncuların bulunduğu kıvrıma gelene kadar harcayacağım. Daha sonra arkadaşlar buradan sonra hiçbir şekilde ilerlemeyeceğim. Etkinliğin sonunu bekleyeceğim. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, şu an bu etkinlikte 6 tane ligin geleceği belli. Bunlar arkadaşlar Community Tots, İngiltere, İspanya, Almanya, İtalya ve Fransa olacak arkadaşlar. Bu 6 lig geldikten sonra etkinlik toplam 8 hafta sürecek. Son 2 hafta ne gelecek, nasıl bir puan kazanacağız, eski liglerden tekrardan puan verilecek mi ya da ekstradan lig puanlarına dönüştürebileceğimiz fişler bize verilecek mi? Bunun detayları hiçbir şekilde belli değil arkadaşlar. Görev modundan şu an mesela Community Tots puanı alıyoruz. Son 2 hafta görev modundan bize ne puan verecek? Ultimate TOTY puanı mı verecek, yoksa bilet mi verecek, yoksa tekrardan karışık her ligden puanlar mı verecek? Bunların hiçbiri belli değil arkadaşlar.
Bunlar belli olmadığı için Team of the Year etkinliğinde hatırlıyorsunuzdur. Etkinlik başında bir tane 95'lik oyuncu free to play olarak alabileceğiz gibi gözüküyordu. Ama arkadaşlar etkinlik sonunda verilen ekstra puanlarla iki tane 95 oyuncu alabileceğimiz ortaya çıkmıştı. Bazen çok ufak cevher destekleriyle daha yüksek oyuncular almak da mümkün olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden benim size tavsiyem, bu ligler zaten kaybolmuyor arkadaşlar. Yani burada puan harcamaları kaybolmuyor bir sonraki lig geldiğinde. Biz buradaki 94'lük oyuncunun bulunduğu kıvrıma kadar gelip buradan sonra ilerlemeyeceğiz arkadaşlar. Buradan sonra neye göre ilerleyeceğimizi etkinliğin son 2 haftası belirleyecek arkadaşlar. Son 2 haftada belki burada normalde 94 oyuncular garanti olarak alınabiliyor. 95 oyuncular az biraz bilet desteğiyle alınabiliyor arkadaşlar. 96'lık oyuncular alınabiliyor. 97 oyuncular alınabiliyor gibi ama %100 net değil arkadaşlar. O etkinliğin sonunda belli olacak. 98'ler free to play olarak alınamıyor. Belki premium yıldız bileti alanlar etkinliğin son 2 haftasının gidişatına göre belki buradan bir tane 98'lik oyuncu bile alabilir arkadaşlar. Bunun hesaplamalarını 3 tane farklı yayıncı yapmış arkadaşlar. O üçününkini de inceleyeceğim ve size anlatacağım. Ona göre siz kendi kararlarınızı kendiniz verirsiniz. Etkinliğin gidişatını etkileyecek bir diğer unsur arkadaşlar bu ana ekrandaki yedekler olacak arkadaşlar. Buradan yedekler butonuna basıp yedek ekranına geldiğimizde etkinlik boyunca elde edeceğimiz yedek puanlarını her lig için ayrı ayrı kendi ligin bölümünde arkadaşlar. Mesela burada topluluk yedekleri bölümündeyiz. Burada harcayabiliyoruz ve burada yedek puanlarını harcadıkça arkadaşlar burada elde edeceğimiz ödüllerden daha çok bizim için şuradaki ilerleme kısmı önemli arkadaşlar. Önemli aşamalar kısmı önemli. Burada arkadaşlar 2000 puan harcadıktan sonra buradan bir tane topluluk yedeği alıyoruz ve daha fazla puan harcadıkça arkadaşlar burada ilerleme şansımız oluyor. Burada arkadaşlar TOTS biletleri bizim için önemli. Çünkü her TOTS bileti aynı oranda herhangi bir ligin puanına çevrilebiliyor. Yani ben 500 TOTS biletini 500 topluluk puanına çevirebiliyorum arkadaşlar. Bu biletleri almak o yüzden önem taşıyor. Burada çok fazla ilerlediğimiz zaman arkadaşlar 10.000 topluluk puanına kadar puan almamız mümkün ya da herhangi bir ligin puanından 10.000 puan almamız mümkün. Ancak arkadaşlar bizim etkinlik boyunca elde edeceğimiz puan 28.000 civarı. Bu 28.000 puanla arkadaşlar burada 19.000 puana ulaşıp 10.000 topluluk puanı alabilsek de bu puanları tek bir yöne yöneltmek bizim burada diğer liglerden alacağımız TOTS biletlerinin sayısını azaltırsa biz burada avantaj elde etmeye çalışırken dezavantaja uğrayabiliriz. O yüzden arkadaşlar bu her ligden bu biletlerin alınması şimdilik daha avantajlı gibi gözüküyor. Ama etkinlik boyunca daha fazla yedek puanı almayı başarırsak arkadaşlar buradaki biletleri almak yerine belki bizim için burada biletleri biraz daha geride bırakıp arkadaşlar tek bir ligi sonuna kadar tamamlamak da ekstra avantaj sağlayabilir. Onun detayları da henüz belli değil. Şu an arkadaşlar elde edeceğimiz puanlarla 5 tane ligde buradaki 1500 bilete ulaşabiliyoruz. Bir tane ligde daha geride kalıyoruz arkadaşlar. 1500 bilete kadar ulaşamıyoruz. Belki daha sonraki puanlar da eklenince arkadaşlar orada da 1500'e ulaşabiliriz. Ya da dediğim gibi çok fazla puan olur. Bu 1500'leri aldıktan sonra bir tarafı kısa bırakıp diğer birlikte 10.000 puana kadar gitmemiz bizim için daha avantajlı olabilir arkadaşlar. O yüzden etkinlik boyunca ben buradaki yedek puanlarını harcamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Etkinliğin tüm ana hatları belli olana kadar. Size de aynısını tavsiye ediyorum. Yedek puanlarını biriktireceğim ben etkinliğin son 2 haftasında toplam ne kadar yedek puanı alabileceğimiz belli olana kadar. Daha sonra duruma göre arkadaşlar buradaki puanları harcayacağım. Ama dediğim gibi şu an buradaki biletler oldukça değerli olduğu için, herhangi bir lige çevrilebildiği için arkadaşlar buradaki biletleri almak avantajlı gözüküyor. Şimdi bunları da konuştuğumuza göre internette yayıncılar tarafından yapılan hesaplamalara bir göz atalım arkadaşlar hep birlikte. Şimdi arkadaşlar Luis Enes'in Twitter'da paylaştığı Excel tablosunu inceliyoruz. Burada arkadaşlar bizim etkinlikte performansımızın nasıl değişeceğine göre ne kadar puan kazanabileceğimizi burada çok güzel bir Excel yapmış arkadaşımız. Ana etkinlikte iki tane maç vardı arkadaşlar her gün yapabildiğimiz. Bu maçlarda arkadaşlar puanları bize FIFA şampiyon olup olmadığımıza göre ya da hangi ligde bulunduğumuza göre yüksek puan ya da düşük puan veriyordu. Buradan kendi ligimize göre hesaplama yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Ben mesela karşı atakta FIFA şampiyonum. Teke tekte ise Efsane 3 ligindeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi maç puanları, her ligden alacağım maç puanları. Şu an mesela burada FIFA şampiyonunda 4900 iken arkadaşlar Efsane 3'e çevirdiğim zaman bu 4375'e düşüyor. Burada yıldız biletini işaretlediğim zaman yıldız biletinden gelen ekstra puanları, biletleri ve lig puanlarını hesaplıyor arkadaşlar. Buraya görmüş olduğunuz gibi yıldız biletinden gelen puan 3000'den 9000'e çıkıyor. Yani yıldız biletinden ekstra her ligden 6000 puan alabiliyoruz arkadaşlar ve toplam lig puana çevireceğimiz bilet sayısı 6850'den 20.750'ye geçiyor premium yıldız bileti aldığımızda. Burada da arkadaşlar en son maçı ne taraftan yapacağımızı seçiyoruz. Burada mesela işte en solda sadece 105 takım kurup maç yapabiliyorduk arkadaşlar karşı atak maçını. 105 takımın yanı sıra 5 büyük ligden oyuncu koyarak maç yapabiliyorduk. Ya da 6 tane o ligin oyuncusunu, TOTS oyuncusunu alarak en yüksek seviyeden maç yapabiliyorduk arkadaşlar. Ben şu an orta seviye maç yapacağım gibi gözüküyor. Buradaki arkadaşlar puan 3500'den 2485'e düşüyor. Burada da hesaplamayı şöyle yapıyor arkadaşlar. Bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. Yani en iyi şansa göre hesaplama yapmıyor bu Excel. Siz 3 maçı da kazanırsanız buradan daha fazla puan elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu soldaki puanlarda bizim yedek puanlarını harcayarak alabileceğimiz ekstra lig puanları yer almıyor. Onu şurada değerlendirmiş arkadaşlar. Biz demiş ki 4400 puan harcarsak her ligden 2000 lig puanı ve 15.000 TOTS bileti alabiliyoruz demiş. Burada 2500'de beceri alınıyor ekstra olarak. Burada optimal bir hesap yapmaya çalışmış arkadaşlar. Ayrıyetten 94'lük bir oyuncu almamız garanti olduğu için sadece buradaki puanlarla bile bir tane 94'lük oyuncu alabiliyoruz. En kötü ihtimalle her ligden 28.000 puan harcayacağımız garanti olduğu için arkadaşlar önemli aşamalar kısmından aynı zamanda 12.000 TOTS bileti de buradan ilave alacağız. Bunların hepsini topladığımız zaman arkadaşlar ortaya çıkan rakam 90.000'i geçiyor arkadaşlar. Yani bir tane 96'lık başlangıç oyuncusu, ilk 11 oyuncusu 67.000 puan olduğuna göre biz bir tane 96'lık oyuncuyu garanti olarak alıyoruz. Hatta etkinlik performansımız biraz yüksek olursa daha sonra gelen ilave puanlarla beraber bu 30.000 puanın üstüne bu 61.000'i yarım yarım paylaştırırsak arkadaşlar belki 2 ligden 67.000 puana ulaşıp 2 tane 96 oyuncu almamız da etkinliğin sonunda mümkün olabilir. Tabi şu an mümkün değil gibi gözüküyor. Şu an bir tane 96'lık oyuncu garanti gibi gözüküyor arkadaşlar. 91.000 puana sahip olduktan sonra 20.000 puanımız da 97'lik ilk 11 oyuncusuna eksik kalıyor arkadaşlar. Etkinliğin son haftalarında gelecek puanlarla 97'lik oyuncu almanın da free to play'ler için mümkün olacağını ben açıkçası düşünüyorum. Öyle bir beklentim var. Ama arkadaşlar şu an hiçbir şey kesin değil bu konuda tabii ki. Burada arkadaşlar Luis Enes kendisinin düşündüğü en iyi kombinasyonu paylaşmış. Bir lig hariç her ligden 95'lik oyuncu alınabiliyor ve bir tane ligden 94'lük oyuncu alınabiliyor demiş. Ben arkadaşlar açıkçası 95'lik oyuncu yerine her ligden 94'lük oyuncu alıp bir tane 97'lik oyuncu almayı tercih edebilirim etkinlik sonunda. Ya da iki tane 96'lık oyuncu almak mümkün olursa bu ihtimali daha çok tercih edebilirim arkadaşlar. Etkinlik ilerledikçe, etkinliğin son iki haftasına yaklaştıkça arkadaşlar belki bu detaylar daha fazla belli olur. İlave gelen puanlarla buradan 97'lik oyuncu alıp ya da işte kaç tane 96'lık oyuncu alıp alamayacağımız etkinliğin sonunda belli olur arkadaşlar. Burada en iyi ihtimallere göre hesaplama yaparsak, burada FIFA şampiyonu alırsak burayı da kazanacağımız puanlar biraz daha yükseliyor arkadaşlar ama marjinal bir artış olmuyor. Buradaki puanlar yaklaşık 94.000'e kadar çıktı arkadaşlar. 94.000'in üstüne Biraz cevher desteğiyle belki 20.000 cevher harcayarak arkadaşlar bu aradaki farkı kapatıp 97'lik oyuncu almak mümkün olabilir diye umuyorum. Yıldız biletini açtığımız zaman da arkadaşlar burada hesaplamaların nasıl değiştiğini görüyorsunuz. Burada bilet sayımız 78'e çıktı. Lig puanlarımız 38'e çıktı arkadaşlar. Yedeklerden alacağımız yedek puanları da arttı. Bu yedek puanlarını yine dediğim gibi tek tarafa yöneltmek de farklı bir seçenek olabilir. Belki her taraftan biletleri topladıktan sonra bir kısma daha fazla yoğunlaşarak daha fazla puan alabiliriz buradaki yedek puanları da artarsa. Yıldız biletinin premiumu olan kişiler için arkadaşlar 116.000 puana kadar ulaşıyoruz gibi gözüküyor. 117.000 puan hatta. 97'lik bir oyuncuyu garanti olarak alabiliyor gibi gözüküyor arkadaşlar premium yıldız bileti satın alanlar. Biraz cevher ya da FIFA point harcayarak belki bir iki ligden 94'lük yerine 95'lik oyuncu da alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şuradaki 97'lik oyuncuyu aldıktan sonra 111.000 puan harcadıktan sonra burada artan puanlarınız olacak. Onları diğer liglere çevirerek ilave 95'lik oyuncuları da alabileceksiniz. Belki her ligden 95, bir tane ligden 97'lik oyuncu almanız mümkün olabilir. Eğer etkinliğin sonunda ekstra puanlar gelirse 98'lik oyuncuya ulaşmanız da mümkün olabilir arkadaşlar. Burada ligler için alabileceğiniz 1000 FIFA Point'lik biletler vardı arkadaşlar. O biletleri de alırsanız burada puanların nasıl değiştiğini yine görüyorsunuz. Burada alacağınız seçenekler gittikçe artıyor arkadaşlar. Kazanacağınız puanlar artıyor burada. Kazanacağınız toplam bilet arttığı için burada 6 ligin 6'sından da 1000 FIFA Point harcayıp daha fazla puan elde ederseniz burada hem yedek puanlarınız artıyor arkadaşlar. Yedeklerle elde edeceğiniz lig puanı da artacaktır. Biletleriniz de artacaktır. Bu şekilde arkadaşlar 98'lik oyuncuya ulaşmak mümkün olabilir diye düşünüyorum. Eğer birikmiş FIFA pointleriniz varsa bunlar da harcamayı tercih edebilirsiniz. Onu da yine size aynı şeyi söyleyeceğim. Etkinliğin son 2 haftasını bekleyip ondan sonra puanları harcayıp harcamayacağınıza karar vermeniz sizin için en mantıklısı olacaktır arkadaşlar. Luix'in Excel'i oldukça detaylı olduğu için önce onun üzerinde durdum arkadaşlar. Daha sonra diğer yayıncıların yaptığı hesapları da göstereceğim size şimdi. Burada arkadaşlar Georik FM'nin yaptığı Excel tablosu var. Burada da arkadaşlar yine benzer hesaplamalar yapılıyor. Burada ilave olarak 1050 community puan yazılmış intro quest olarak. Bunun nereden geleceğini tam çözemedim. Diğer hesaplamada yoktu diye hatırlıyorum. Arkadaşlar burada Georik'in vurguladığı şey 7. ve 8. hafta alınacak puanlar şu an belli değil. Buradan gelecek puanları burada ekstra ihtimal olarak buraya kendisi eklemiş ve şu kırmızı renkli olanlar kesin değil diye burada belirtmiş arkadaşlar. Burada kendisinin yaptığı hesaplar yine bizim bulunduğumuz lige göre değişiklik gösteriyor. FIFA şampiyonsak 4900, işte Efsane 2'ye göre hesap yapmış 4200, dünya klasmanına göre hesap yapmış 3500 vesaire. Burada işte Her maçı %50 kazanırsak, 3. maçı oynarsak karşı atak olarak 3450 puan. Ortadaki maçı oynarsak 2375 puan. Yine burada da değişkenlik gösterecek etkenler yer alıyor arkadaşlar. Burada en altta da kendisi yorumlamasını yapmış. Demiş ki free to play olarak 5 tane 94'lük oyuncu ve bir tane 97'lik oyuncu almak mümkün diye yazmış. Diğer hesaplamada ucu ucuna alabiliyoruz ya da biraz cevher desteğiyle alabiliyoruz gibi gözüküyordu. Ama Georik'in hesaplarına göre burada ekstra biraz puan eklemiş mi sanmıyorum aslında. Çok fazla ekstra bir puan da yok arkadaşlar. Herhalde şu ilave gelecek puanları da hesaba katıyor birazını arkadaşlar. Ve bizim 4 tane 94 oyuncunun yanında bir tane 97'lik oyuncu alabileceğimizi burada belirtmiş. Çok detaylı incelemedim hesaplarını ama çoğu doğru gözüküyor arkadaşlar. İlave olarak da ya da demiş 3 tane 94, 3 tane 96'lık oyuncu alınabiliyor diye söylemiş. Bu bana çok mümkün gelmiyor ama işte en son ilave puanlarla belki mümkün olabilir arkadaşlar. Ya da 5 tane 95, bir tane 96 eğer mevcut olan tüm etkinlikleri oynarsanız diye not düşmüş burada. Yine aynı şekilde arkadaşlar yedek puanlarının hepsini 4400 puan olarak her ligden harcamamızı tavsiye etmiş bu da. Yedek puanlarını o şekilde oradaki 1500 bileti de en son alacak şekilde harcamak bizim için daha avantajlı olacak gibi gözüküyor. Yıldız bileti de alırsanız arkadaşlar 5 tane 94'lük oyuncunun yanına 98'lik yan oyuncular, yani düz giderek değil de üst ve aşağıdaki oyuncuları almanız mümkündür diye belirtmiş. Ya da alternatif olarak 4 tane 95'lik, bir tane 96'lık, bir tane 97'liği hep beraber alabilirsiniz demiş. Ya da 2 tane 95, 4 tane 96. Arkadaşlar bu hesaplamalar kesin değil bence. Burada kendisi de buraya yazmış. Lig puanlarını Ultimate Tots açıklanana kadar saklamanız tavsiye edilir. Buradaki kırmızıyla işaretliler kesin değil diye not düşmüş arkadaşlar. Ama son 2 hafta ilave puanlar gelmesi ve buradaki ihtimallerin mümkün olması oldukça olası gözüküyor arkadaşlar. O yüzden etkinliğin sonuna kadar tüm puanları saklamanızda bir sakınca yok bence. Oyuncuları çok erken alıp satıp fiyatları düşmeden kar edeceğim gibi böyle ekstra bir hedefleriniz yoksa biraz sabredip etkinliğin son 2 haftasına kadar puanları harcamanızı şiddetle öneriyorum arkadaşlar. 94'lük oyuncunun bulunduğu bölgeye kadar gelip orada beklemek bizim için en mantıklı seçenek gibi gözüküyor. Burada tekrardan kombinasyonları daha anlaşılır bir şekilde buraya not düşmüş arkadaşlar. Buradan inceleyebiliyoruz kombinasyonları. Umarım bir tane 97'lik oyuncu almak mümkün olur çünkü çok güzel 97'lik oyuncular var.
Free to play olarak bunları almak isterim. Hatta arkadaşlar 98'lik oyuncu yıldız biletiyle alınması mümkün olacaksa paraya kıyıp yıldız bileti bile alabiliriz son anda. Gözüm dönerse ben bile alabilirim arkadaşlar. Almayı düşünmüyordum ama bir tane 98'lik oyuncu oldukça avantajlı olacaktır. Son olarak da Frangin FM'nin hazırladığı bir tane tablo var arkadaşlar. Bu tabloda biraz eksikler var gibi gözüküyor. Çünkü burada biletlerin sayısı çok düşük diğer hesaplara göre arkadaşlar. Burada 46.000 bilet hesaplanmış ama 70.000 bilete kadar elde edebiliyorduk. Burada sanırım bu milestones kısmından, yani önemli aşamalar kısmından gelecek biletlerde biraz eksikler var gibi gözüküyor arkadaşlar. Buradaki tüm biletleri de tek tarafa çevirmiş ve önemli aşamalardan herhalde her ligden puan almak yerine hepsini tek bir yere çevirip 10.000 lig puanı almış. Bu şekilde hesaplama yapıldığı zaman da 85.000 puan bulmuş arkadaşlar. Bu hesaplamaları efsane 3 ligine göre yaptığını not almış buraya. Bu şekilde hesaplandığında da arkadaşlar bu hesaplar çok fazla doğru değil gibi, dediğim gibi 85.000 puan tek taraftan elde edebileceğimizi yazıyor. Tek taraftan 85.000 puan elde edersek arkadaşlar 96'lık oyuncu almak mümkün ama 97'lik oyuncu almak mümkün değil gibi gözüküyor. Bizim diğer tarafta yaptığımız hesapta 91-93 civarı alabiliyorduk. Burada işte biraz eksik puanlar var bu şekilde yer aldığı zaman. Belki yedek puanlarını harcama biçiminden dolayı puanlar eksik çıkmış olabilir arkadaşlar. Biletler bayağı eksik gözüküyor çünkü. Bu şekilde bir harcama yaparsak da tek bir tane 96'lık oyuncu alıp diğer taraflardan 94'lük oyuncu almak zorunda kalabiliriz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yıldız bileti içinde 125.000 puan hesaplanmış. 1000 FIFA point'i de bir tane ligde harcadığımızı düşünerek bu şekilde bir hesaplama yapmış. Yine arkadaşlar şu an buradaki hesaplamalarla 98'lik oyuncuya ulaşamıyoruz. 97'lik oyuncuyu ise rahatça alabiliyoruz. Bu artan puanlarla da 97'lik oyuncunun yanına 95'lik birkaç tane oyuncu almak mümkün olacak gibi gözüküyor arkadaşlar buradaki hesaplamalara göre. Yine aşağı yukarı çok da uçurum yok hesaplamalar arasında. Bizim temel hesaplamalarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Oyuna tekrardan geri dönersek. Bu yedek kısmında arkadaşlar dediğim gibi buradaki 1500 puanı alıp daha sonra durmak mantıklı gözükse de ben yedek puanlarını da hiç harcamamayı düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki ana bölümde arkadaşlar günlük etkinlikleri düzenli olarak oynayacağım. Çok fazla ilgimi çeken liglerde eğer o ligden bir tane 97'lik oyuncu almayı kafaya koyduysam daha ligin ilk maçından itibaren arkadaşlar o lig için sırf en sağdaki maçı yapabilirim oyuncuları erkenden alarak. Ama bunu her ligde para harcayarak yapmaya çok da gerek yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü buradaki ekstra puanların çöpe gitmesi de muhtemel. Buraya harcadığımız paraya değmeyebilir arkadaşlar. Eğer buradan sadece 94'lük oyuncu alacaksak ya da 95'lik oyuncu alacaksak onu zaten çok fazla zorlanmadan alabiliyoruz gibi gözüküyor.
Burada ortadaki maçı yapsak da sağdaki maçı yapsak da çok fazla fark yaratmayacaktır. Çok fazla farkın yaratılacağı kısım eğer bir tane oyuncuyu ucu ucuna 97'lik ya da 98'lik oyuncu hedefliyorsak onu ucu ucuna alma ihtimalimiz varsa belki cevher desteğiyle daha az cevher harcamak için para harcayarak buradan direkt 6 tane o ligin TOTS oyuncusunu ilk günden alarak buradaki maçları yapmayı tercih edebilirsiniz. Buradaki maçlar da arkadaşlar oldukça zordu en son oynadığımda. Bayağı iyi oynuyordu bilgisayar. Umarım bu maçları da geçebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Geçemiyorsanız gol atma tavsiye videom vardı bir tane bilgisayara karşı kolay gol atma. O videoyu izleyebilirsiniz. Burada günlük bir paketimiz gelmiş ben videoyu çekerken. Bu paketi de açayım arkadaşlar. Oyuncu çekemedik maalesef. Topluluk ödüllerinde arkadaşlar buraya kadar puanları harcamamızda bir sakınca yok. Dediğim gibi şu 94'lük oyuncunun bulunduğu bölgeye kadar gelmemizde bir sakınca yok. O yüzden buradaki puanları ben harcıyorum. Evet arkadaşlar, mevcut puanlarımı buraya kadar gelebildim. Buraya kadar geldikten sonra duracağım arkadaşlar. Etkinliğin devamının gidişatını bekleyeceğim. Ayrıca arkadaşlar burada 95'lik oyuncuya gelmemiz de bize ilave 500 bilet her ligden sağlayacaktır. Buradaki hesaplamalarda bu da bizim için önemli bir değişken olacaktır. Yine de ben buradaki 250 bileti alıp duracağım. Etkinliğin seyrini, son 2 haftasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ultimate için de size çok önemli önerilerim olacak videoyu sonlandırmadan önce. Arkadaşlar buradaki 3 tane takası yapabiliyoruz gibi gözüküyor. Buradaki Ultimate açıldığı an arkadaşlar buradaki takas oyuncuları çok fazla değerlenecektir. Burada her taraftan 50 Ultimate TOTS puanı alabiliyoruz. Bunu mutlaka almamız lazım. Arkadaşlar şu an etkinliği oynamak için 89'luk oyuncular, belki 6 tane oyuncu karşı atakta kullanmak için alacaksınız. Buradaki oyuncuları arkadaşlar işiniz bittikten sonra satmayın. Eğer bu takasları yapmayı düşünüyorsanız ucuz fiyata bulacağınız 90'lık, 91'lik ve 93'lük birer tane oyuncuyu arkadaşlar, 2 tane 91'lik oyuncuyu ve bir tane 93'lük oyuncuyu saklayın arkadaşlar. Buradaki takaslara Ultimate TOTS gelince bunları kullanacaksınız. Hatta bunlar bizim için güzel bir yatırım fırsatı da olabilir arkadaşlar. Bu oyuncuların fiyatı birkaç hafta sonra iyice dibe vuracaktır. Dip fiyattan alacağımız 93'lük, 91'lik oyuncular etkinlik sonunda 2'ye 3'e değerini katlayabilir arkadaşlar. Ultimate TOTS puanı için de bir tane 94'lük ilk 11 oyuncusu gerekiyor arkadaşlar. Eğer yine 94'lük etkinlik oyuncuları, TOTS oyuncuları ucuzlarsa bunlardan da bir tane en azından kendinize saklamanızı öneriyorum. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız, riske girmek istiyorsanız birkaç tane daha ekstradan oyuncu alabilirsiniz arkadaşlar.
Pazarda TOTS filtresi koyup bakarsak oyuncuların fiyatları nasıl gidiyor diye videoyu sonlandırmadan önce son olarak oyuncu fiyatlarını da bir inceleyelim. 94'lük ilk 11 oyuncusunu şimdiden alıp satanlar var arkadaşlar. Bunların fiyatları düşecek. 93'lük oyuncuya bakalım. 93'lük oyuncu bayağı düşük şans çıkıyor ama ona rağmen çok kişi de var arkadaşlar. Bunun fiyatı biraz daha ucuzladıktan sonra bunları da stoklayabiliriz. 91'lik oyunculara bakalım. 91'lik oyuncu 999 tane arkadaşlar. Bu bayağı bir dibi vuracak. Bunun stoğu kolay kolay bitmez arkadaşlar. Kökçü Türk oyuncu olduğu için sanırım biraz daha fazla talep var. Ben de Türk kadrom için aslında bir tane almak istiyorum. İki ayağı da 5 arkadaşlar. Türk milli takımı kadrosu kuracağım için bunun fiyatı biraz daha düşerse bundan da bir tane kendime yetecek kadar alabilirim. Yanlışlıkla arkadaşlar Kökçü'yü almayın tabii. Kökçü arkadaşlar sezonun takımı ama Hollanda Ligi oyuncusu arkadaşlar. Yani bunu takasta kullanamazsınız. Takasta kullanabileceğiniz oyuncular arkadaşlar topluluğun gözünden sezonun takımı yedek oyuncusu olması gerekiyor. Yanlışlıkla takasta kullanırım diye Hollanda oyuncusu almamaya dikkat edin. Son olarak benim yatırımlık Çağlar Söyüncü'ye de bakayım. Fiyatı 3 milyona kadar geldi gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu an 3 milyona satarsak satılacak gibi gözüküyor. Ben çok da fazla bu saatten sonra yükselmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada yatırımların bir kısmını 3 milyondan bozdurabilirim. Hatta bir tanesini şu an 3 milyondan satışa koyayım. Elimde bolca miktarda var arkadaşlar. Buradan biraz yatırımları şöyle iki tanesini satışa koyuyorum. Fiyat belki 3 milyon 4 milyon da bulacak ama çok da fazla riske de girmek istemiyorum arkadaşlar. Diğer stoperler ucuzlarsa Çağlar Söyüncü'nün de fiyatını olumsuz etkileme şansı var. O yüzden çok da yüksek bir kar amacınız yoksa benim gibi erkenden satabilirsiniz. 2'ye 3'e katlamasını zaten beklemiyordum arkadaşlar. 2 milyon 200 bin civarından almıştım ben. Kesintiyle beraber 2 milyon 800 bin para geçerse elime oyuncu başına 600 bin lira kar etmiş olurum. 10 tane oyuncudan 6 milyon, 40 tane oyuncudan da böyle bir 20 milyonun üzerinde para kazanabilirim bu Çağlar Söyüncülerin hepsi 3 milyondan satılırsa. Belki fiyatı yükselecek, 4 milyonu bulacak, üzüleceğim ama yatırımları da bu şekilde yavaştan elden çıkarmayı düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bu hesaplamalarla ilgili ekstra detaylar belli olursa tekrardan size anlatmaya çalışacağım onları da. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.